Merhaba, motosiklet sürüş deneyiminizi bir üst seviyeye taşımaya hazır olun. Bugünkü videomuzda sürüş sırasında işitme sağlığını korumak için tasarlanmış inanılmaz bir ürün inceliyoruz. Alpine MotoSafe kulak tıkacı. Uzun sürüşler ve hızlı yolculuklar artık daha güvenli ve konforlu. Alpine MotoSafe Pro yüksek rüzgar gürültüsünü azaltırken çevrenizdeki dünyayla bağlantınızı kesmeden net bir işitme deneyimi sunuyor. Bu videoda MotoSafe Pro'nun nasıl bir fark yarattığını ve motosiklet sürüşünüzü nasıl dönüştüreceğini göstereceğiz. Ayrıca bu kulak tıkacının sürüş güvenliğini nasıl arttırdığını, sizi nasıl daha iyi bir sürücü yaptığını da keşfedeceğiz. Hazırsanız Alpine MotoSafe Pro'nun sizi nasıl koruduğunu yakından inceleyelim. Hadi başlayalım. Herkese merhaba. Bugün motosiklet sürüşünüze konfor sağlayacak harika bir ürünle beraberim. Ürünümüzün adı Alpine MotoSafe Pro kulak tıkacı. Bu kulak tıkacı motosiklet kullanırken rüzgar gürültüsünü etkili bir şekilde azaltırken işitme sağlığımızı da korumak için tasarlanmış. Kutusu elimde. Arkasında teknik özellikleri yazıyor. Teknik özellikleri göstermişken hemen hızlıca bahsedeyim. E, kutunun içinde iki tane ürünü var. Bir tanesi siyah olanlar, bir tanesi de grip, yani grip dediğimiz tutma yerleri siyah olanlar ve tutma yerleri kırmızı olanlar. Bu siyah olanlar Tour modeli, kırmızı olanlar ise Race modeli. Bu üründe de ikisi de mevcut. Arkaya döndüğümüzde e, gördüğünüz gibi siyah alanla göstermişler. Şöyle yakınlaştırayım. E, Tour modeli on yedi desibele kadar sesi azaltırken Race modeli yirmi desibele kadar sesi azaltıyor. Bu teknik bilgileri birazdan geçeceğim. Şimdi öncelikle kutumuzu açalım. Evet, kutumuzu şöyle açıyoruz. Açtığımızda şöyle bir yapıya sahip kulak tıkaçlarımız. Şöyle kenarlara koyalım. Başka içinde başka bir ürün var mı? İçinde de teknik bilgilerin olduğu kağıdı var. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Kutusunu şöyle kaldıralım. İçinden kutumuzun kendisi, ürün hakkında bilgi veren bir kitapçığı ve böyle bir yapı çıkıyor. Bu gördüğünüz kulak temizleme sıvısı. Bunun hakkında da bilgi vereceğim. Bunu şöyle kenara koyalım. Kulak tıkaçlarımızı koymamız için şık bir kutusu var. Kutumuzu genelde motosiklet kullanıcıları böyle kenardan asıyorlar. Anahtarla beraber şöyle bir yapısı var. İçini açalım. Burada da böyle bir aparatı var.
Şunu şöyle içine koyalım. Kapatıyoruz. İşte bizim için önemli olan kısımlar bunlar. Kırmızı gridlerin olduğular. Şöyle kırmızılar. Bunlar Race modeline ait. Bir de siyah griplerin olduğu. Bunlar da günlük hayatta kullanacağımız Tour modeline ait. Bu gördüğünüz iki modelde de Alpine Akustik Filter teknolojisi kullanıyor. Bu sayede trafik sesleri, navigasyon ve interkom gibi önemli sesleri net bir şekilde duymanızı sağlarken zararlı sesleri de filtreliyor. Bu da sürüş ve güvenliğinizi arttırırken aynı zamanda konforunuzu da maksimum seviyeye çıkarıyor. Dünya standartlarına uygun olarak sertifikalandırdığı için ürün sağlam ve dayanıklı bir yapıya sahip ve bu ürünleri uzun ömürlü kullanabilirsiniz. ProSafe kulak tıkacı yumuşak ve silikon içermeyen bir malzemeden üretilmiş. Bu özel malzeme terleme, kaşıntı ve tahriş yapmıyor ve gün boyunca çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ürün kask altında rahatça kullanılması için tasarlanmış yumuşak filtreler var. Bu filtreler sayesinde de uzun yolculuklarda bile sizi asla rahatsız etmiyor. Ayrıca bu kulak tıkacını yüzden fazla kez kullanabiliyorsunuz. Temizlemesi de çok basit. Ilık bir su ve sabunla da temizleyebilirsiniz. İsterseniz de içinden çıkan şu clean malzemesiyle de çok rahat şekilde temizleyebilirsiniz. Önce de bahsettiğim gibi kutu içeriği her iki modeli de içeriyor. Dediğim gibi kırmızılar Race modeli. Bunlar yirmi desibele kadar sesi azaltma özelliğine sahip. Diğeri de Tour modeli. Tour modeli de on yedi desibele kadar sesi azaltıyor. Tour modelini günlük hayatta kullanabilirsiniz ama Race modelini genelde yüksek hacimli motoru kullananlar, otobana çıkan kullanıcılar ya da uzun soluklu şehirler arası yol yapan kişiler daha çok tercih ediyor kullanmayı. Bu ürünler Türkiye'de üretiliyor. Uluslararası muadillerine göre çok uygun fiyatlar. Yüksek kaliteli yerli üretim olması hem ekonomik hem de kaliteli bir tercih yapmanıza olanak sağlıyor. Esnasında rüzgar gürültüsünün yarattığı rahatsızlığı ve potansiyel işitme zararını azaltmak isteyen her motosiklet kullanıcısı için Alpine MotoSafe Pro mükemmel bir seçenektir. İster uzun bir yolculuğa çıksın, ister günlük sürüşlerini yapsın, bu kulaklık kullanıcıyı rahatsız etmeyecek ve onu koruyacaktır. Kullanımı gayet basit. Race modelinde kırmızı, Tour modelinde de siyah olan grip dediğimiz şu alanları tutup buradan kulağımıza yerleştiriyoruz. Sonra özellikle de kaskımızı taktıktan sonra gayet rahat bir şekilde sürüşümüze başlayabiliyoruz. İşitme sağlığını korumak motosiklet sürüşünün keyfini çıkarırken önemli bir detaydır. Alpine MotoSafe Pro ile gürültüyü azaltarak daha net ve sessiz bir sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. Böylece sürüş sırasında daha fazla yola odaklanırsınız ve kendinizi daha fazla dinlenmiş hissedersiniz. Çünkü rüzgar sesi ileriki sürüşlerde insanı maalesef yorabiliyor. Tekrar özetlemek gerekirse dediğim gibi kutudan çıkan ürünlerimiz bunlar. Kırmızı Race ve siyah Tour modelimiz, kullanım kılavuzumuz, kutumuz ve dediğim gibi çantamızla beraber böyle kompakt bir Kutunun içinden böyle kompakt ürünler çıkıyor. Bu video iki bin sekiz yılında kurulmuş, bugüne kadar yüzlerce markanın dijital başarı yolculuğuna eşlik etmiş olan Dijital Stratejist sponsorluğunda sizlerle. on beş yıl aşkın deneyimiyle Dijital Stratejist sadece dijitalde var olmanızı değil, dijitalde kazanan bir marka olmanızı hedefler. Dijital dünya her geçen gün değişiyor, rekabet artıyor, algoritmalar yenileniyor, kullanıcı davranışları dönüşüyor. İşte tam bu yüzden dijitalde sadece yer almak değil, stratejik olarak var olmak da gerekiyor. Google ve Meta iş ortaklığıyla yürüttüğü projelerde dijital strateji sizlere dijital reklam yönetimi, sosyal medya danışmanlığı, içerik üretimi, S E O, performans pazarlaması, web sitesi tasarımı, kurumsal kimlik oluşturma, e-ticaret stratejileri ve video prodüksiyon hizmetleri sunuyor. İster küçük bir işletme olun, ister büyük bir marka, hedefiniz yerel pazarda büyümek ya da global arenada ses getirmek olsun, dijital stratejist size özel çözümler üretir ve markanızı en uygun dijital yol haritasını oluşturur. Görünür olmak dijital dünyada ilk adımdır. Önemli olan fark edilmek, güven sağlamak ve etkili sonuçlar üretmektir. İşte tam bu noktada dijital stratejist devreye giriyor. Dijital stratejist dijitalde başarıyı tesadüfe bırakmaz, planlar, uygular, ölçer ve sürekli geliştirir. Unutmayın, dijitalde kazanmak doğru stratejiyle başlar. Dijital Stratejist iki bin sekizden bu yana markaların dijitaldeki en güçlü yol arkadaşı. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alpine MotoSafe Pro kulak tıkacı hakkında daha fazla bilgi almak veya ürünü satın almak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan linklere göz atabilirsiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Güvenli sürüşler dilerim.